Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben kendime kitap köşesi yaptım. Size kitaplarımı göstereceğim. İşte bu bu dinozor kitabım. İşte ilk önce böyle başlıyor. Bu ne? T-Rex. T, T, T-Rex. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like yapın doldurun. Uçak bileti kazanırsınız. Yoksa diğer yerlerine gidebilirsiniz. Arkadaşlar bak bu, bu T-Rex ya kısaltması, bu T-Rex T-Rex ya kısaltması T-Rex. Ama gerçek adı T-Rexaurus. Bunun adı da topuz kuyruk. Bu onun kısaltması. Gerçekte diken diken topuz. Size çok güzel bir dinozor göstereceğim. Çekiç başlı dinozor. Çok güçlü değiller ama yine de iyi, hızlılar. Aa, geri gittim. Var ondan sonra. Ve deniz can ve deniz canlısı dinozor. Bayağı bir güçlü. Çok güçlü. Hatta kristal güçlü. Çok güzel gözüküyor at. Bu da Spinosaurus. Gördüğünüz gibi Spinosauruslar hızlı koşar. Denizin altından gidebilir. Karada da saldırabilirler. Bu da, bunun adını bilmiyorum ama yine de güçlüler. Bu da ikinci dinozor, uzun boylu. Bunun da, bu da Pterodon. Pterodonlar pterodaktilden güçsüzler ama pterodaktillerden daha uzunlar. Ve size bir şey daha göstereyim. İşte bu abim dinozoru. Bu da Triceratops. Gördüğünüz gibi Triceratops güçlü ve sinirlidir. Bu da en güçlü dinozor. Bayağı bir güçlü. Bu da pençeli dinozor. Bu da en güçlü dokuzuncu dinozor. Bak bu, bu dinozorun boynu bayağı bir uzun gördüğünüz gibi. Bunun adı Apatosaurus. Bu da ellerini tek kavuşturabilen en güçlü dinozorumuz. Bu da derisinden diken çıkmış bir dinozor. En güçlümüz. Evet arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Like yapın, doldurun, gökten like'ın diğer yerlerine katılın. Görüşürüz.